Bizim ekibimiz gerçekten çok bilgili, çalışkan ve sağlamdır. Bunda kuşkunuz olmasın. Biz şu işi yaparız dediğimiz zaman sakın endişe etmeyin. Sonra bakın ben ara sıra diyorum. Deme, devem, demeye de devam ediyorum. Ne? Ekonomiyi ben dünyada en iyi bilen adamım. Arkadaşlar zannedersiniz Haydar Hoca burada işte kendini şişiriyor. Yok, böyle bir şey yok. Gerçekten ekonomiyi dünyada en iyi bilen benim ve benim karşıma bu konuda çıkacak bir insan da yok. Bunu, bunu batılı ilim adamları söylüyor. Bende bunların ifadeleri var, beyanları var. Beraber olduğumuz zaman saygıları, sevgileri var. Şu anda mesela BRICS diye bir topluluk var. BRICS ülkesinin tamamı arkadaşlar benim sistemimi uyguluyor. Bakın bu sistemi ilk uygulayan Rusya'dır. E Rusya'nın durumunu siz biliyorsunuz. E siz benim evlatlarımsınız. Adamlar namuslarını satardı. elli dolar aylık alıyorlardı. elli dolar. Çin keza öyle. elli dolar. Ama şimdi bir Rus'un kazancı beş bin dolar, altı bin dolar. Bir Çin'in kazancı belli olmuyor. Bazen on bin dolara kadar çıkıyor. Benim sistemimi uyguluyorlar bunlar.